Merhabalar arkadaşlar, yeni bir Clash of Clans videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Belediye Binası on ikinin en güçlü ordularından bir tanesini göstermeye çalışacağım. Biliyorsunuz sizlere daha önce çok fazla kara ordusu göstermiştim. Ama bugün sizlere öyle bir hava ordusu göstereceğim ki gerçekten duvarla uğraşmak istemeyen, kara ordusunu sevmeyen arkadaşlarımız bu orduya bayılacaklar. Bu arada bana bu orduyu hatırlatan Zeyste arkadaşıma çok teşekkür ederim. E, Lig Savaşı'nın altıncı gününde kendilerine bir rakip gelmiş. Adamlar on beş saldırının hepsini bu orduyla yapmışlar ve on beşte on üç sanırım, yanlış hatırlamıyorsam on beşte on üç yapmışlar. Ben de gidip klanlarına bu orduyu izledim, saldırılarını izledim ve gerçekten ordunun e, eskisi gibi işe yaradığını gördüm. O yüzden sizlere bu ordunun videosunu çekmek istedim arkadaşlar. Ordumuz Ejderha Yarası ordusu olacak. Sizlere gösterdiğim süper okçu e, yarası ordusunun hava versiyonu gibi düşünün. Sizlere az önce söylediğim hatadan da bir bahsedeyim isterseniz. Bakın hata şu. Diyelim ki ejderhaları, balonları attınız, tamam mı? O ejderha balonları giderken aynı zamanda köyü de temizlediniz. En son yarasa büyülerini atmanız kaldı. Yarasa büyülerini attığınızda diyelim ki hava bombası sizin bir balonunuza veya ejderhanıza kilitlendiyse, o sırada o balon veya ejderha öldüğünde en yakın birim olarak e, fark etmiyor, her türlü en yakın birime hava bombası gidiyor. Eğer oradan bir tane yarasa geçiyorsa buradaki hava bombası oradaki yarasayı hedef alıyor ve tüm yarasaları, çünkü biliyorsunuz buradaki hava bombası alan hasarı veriyor. Bakın şöyle göstereyim. Oradaki tüm yarasaları öldürebiliyor ve saldırınız ne kadar güzel olursa olsun çöp olabiliyor. Bundan dolayı bu orduyu daha dikkatli kullanmanız gerektiğini söylüyorum. Zaten birazdan yaptığımız saldırılarda denk gelirsek bunu size göstermeye çalışacağım. E, ordunun linkini zaten açıklama kısmına bırakacağım. Oradan çok rahat bir şekilde bu orduyu alabilirsiniz. Şimdi isterseniz ilk saldırımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar dilerseniz ilk saldırımızı buraya yapalım. Rakibimiz Belediye Binası on iki. Geniş bir düzene sahip. Aynı zamanda köy idare eder denecek kadar e, iyi bence. Yani buraya saldırmamız gerekiyor. Şimdi bakın. İlk yapmanız gereken rakibe hangi kenardan veya köşeden saldırmanızı düşünmeniz ve e, uygulamanız. Bence buradan saldırmamız gerekiyor. Neden? Çünkü burada rakibin iki tane alan hasarı veren savunma binası, kahramanları, kartal topu falan var. Yani buradan saldırmanız en mantıklısı gibi duruyor. Ee, bir tane elektroyu atın. İsterseniz iki tanesini bile aynı yerden atabilirsiniz. Hiç önemli değil. O biraz temizlik yapsın. Diğerini nereden bırakacağım çok karar veremedim. Şu an bırakmayı da çok düşünmüyorum. Bakalım. Bırakırsam çünkü ölecek gibime geliyor. Şimdi şurayı bir temizleyelim. Orduyu buradan atacağım. Elektroyu nereden atabilirim ya? Şuradan bıraksam X yayı görür. Okçu kulesi ikisi birden bunu eleyebilir. Tamam, şöyle bir şey yapacağım. Şuradan bırakacağım. Şimdi tüm orduyu buradan atabiliriz. Şöyle şunu da temizleyelim. Şu şekilde iyidir bence. Hemen arkasına koruyucuyu bırakacağım. Şöyle girişe bir öfke büyüsünü yapıştıracağım.
Koruyucunun özelliğini hemen kullanmanıza gerek yok. Biraz bekleyebilirsiniz. Ama işte koruyucumuz biraz salak olduğu için böyle şeyler yapabiliyor. İnşallah sizin koruyucunuz böyle şeyler yapmaz. Yani ümit ediyorum ama bilemedim. Bütün koruyucular aynı da olabilir. Yapıyorlar genelde çünkü. Şu an koruyucunun özelliğini kullanabiliriz. Aynı zamanda kral ve kraliçeyi de üst taraftan bırakacağım. Şimdi bir tane öfke büyüsünü belediye binasını almak için kullanacağım. Ulan ne hava patlatıcısı ya. Nereye kadar uçurdu bizi. Tamam. Şimdi hmm. İlk yarasaları buradan gönderip dondurma büyüsünü şöyle bırakacağım. Kralın özelliğini şu an kullanmama gerek yok. Ama oraya bir dondurma büyüsü dağıtmam gerekiyor. Yani geç kaldım ya da atmasaydım daha iyiydi. Şu an bize sorun çıkartabilecek sadece bir tane büyücü kulesi kaldı. Onun haricinde çok da sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Onu da şu an atsam mı? Şu an atmamız çok iyi olur bence. İnşallah süreden, daha doğrusu dondurma büyüsünün süresinden kalmayız da onu alırız. Adamsınız siz. Kahramanlarımız hayatta. E, süreden kalır mıyız? Yani kalma ihtimalimiz de var ama ben çok kalacağımızı düşünmüyorum. E, bu arada dediğim gibi beni biliyorsunuz bilgisayar üzerinden saldırdığım için ben biraz daha fazla zorlanabiliyorum. Telefonla yaptığım saldırılar çok daha kolay oluyor ve ordu neredeyse hiçbir şekilde hasar almadan, yani ölmeden çok fazla köyleri fullleyebiliyorum. E, bu orduyu dediğim gibi kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer rakibinizin cehennem kuleleri tekliyse veya çokluysa hiç fark etmez. E, orduyu düzgün bir yerden attığınız zaman her türlü köyü fullleyebilirsiniz. İşte bakın böyle salaklıklar olabiliyor. Kralımız sağ olsun. Yani belki de kraliçemiz ölmüş olsaydı şu an doksan dokuzda kalacaktık. Yani benim kahramanlarım benim saldırılarımı istemiyor arkadaşlar. Onu e, sizlere söylemiş olayım. Yani bana karşı olarak hatta şöyle bir şey yapıyorlar. E, diyor ki sen zaten videodasın, bir challenge yapalım, biz de sana karşı oynayalım. Yani ben başka bir şey düşünemiyorum. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Şimdi isterseniz bir sonraki saldırımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar dilerseniz bir sonraki saldırımızı buraya yapalım. Rakibimiz belediye binası on iki. Kahramanları neredeyse bitmiş. Sadece kralın üç seviyesi kalmış. Binaların çoğunu basmış ve cehennem kuleleri çoklu da. O yüzden bu köye saldırmak istiyorum. Şimdi bakın. Ee, bakalım ben de bir daha bakayım düzgün bir şekilde. Tamam. Bir tane elektroyu buradan bırakacağım. Bir tanesini de buradan bırakacağım. Ortadan saldıracağım. Buradan saldırmamın nedeni üç tane bina var. Önemli bina. iki tanesi de alan hasarı veriyor. Bir tanesi de zaten kartal topu. Kartal topunun da biliyorsunuz mutlaka bu saldırıda düşmesi gerekiyor. Yoksa ilk hedefi e, yarasalar oluyor. Bu arada rakibimiz Türkmüş. Ona da buradan selam olsun. Videoyu izlerim bilmiyorum ama. E, şimdi üstteki elektromuz temizliğini bence güzel seviyede yaptı. Daha fazla beklememize gerek yok. Hemen şuradan bütün ejderhaları bırakacağım. Arkasına koruyucu ve tüm balonları buradan atacağım. Şöyle.
Zeppelin'i hemen atmanıza gerek yok. Biraz bekleyebilirsiniz. Şu an ordumun biraz daha ilerlemesini bekliyorum. Biraz daha gitsinler. Şu an Zeppelin'i bırakacağım. Koruyucu inşallah gidersin ya. Ha, canım benim. Yani gitmeyeceğini düşündüğüm için şu an koruyucunun özelliğini bastım. En azından diğer ejderhalarımız hasar almasın diye. Şimdi ilk öfke büyümü şöyle bırakacağım. Burayı aldıktan sonra burayı da temizleyebilirler. İkinci öfke büyümü şöyle bırakacağım. Oraya dondurma atmama gerek yok. Kralı buradan bırakacağım. Kraliçeyi de buradan bırakacağım. Şimdi burayı bir temizleyelim. Orası alınacak her türlü. Oradan bir korkum yok. Ya, yavru ejderhayla buradan temizlik yapacağım. Kral belki bir ihtimal içeriye girmek isteyebilir. Şu an yarasa büyülerini atmama gerek yoktu ama şu an atacağım. Beklemeyeceğim çok fazla. Hemen kralın özelliğini burada kullanacağım. Şimdi onlar biraz gelsin. Bununla da burayı tanklayacağım biraz. Yarasalar birleşene kadar bu burayı tanklasın. Şu an dondurma büyüsünü atabiliriz. İlk dondurma büyümüzde ilk büyücü kulesini dondurmayı başardık. Diğerini biraz bekleteceğim. Şöyle bence şimdiden atalım. Ne olur ne olmaz diye. Üçüncü dondurma büyüsünde hiç riske atmadan şöyle yapıştıracağım. Ve belediye binası on iki Max köyü çok rahat bir şekilde bir şeylere geçiyordu. Full demiş olacağım arkadaşlar. Kraliçenin özelliğini bile kullanmadık. Süreden herhangi bir sıkıntımız olmayacak. Kesinlikle bunu sizlere söylüyorum. Ee, bu ordu sizin, e, daha doğrusu size gösterdiğim kara orduları gibi değil. Kara ordusunda çok fazla duvara takı-, takılabiliyorsunuz. Ama hava ordularında hiçbir şekilde duvara takılmıyorsunuz arkadaşlar. Rakibinizi daha hızlı bir şekilde alabiliyorsunuz. Sadece dediğim gibi, e, düzgün bir kenar veya köşe seçmeniz gerekiyor. Aksi takdirde ordunuzun hepsi ölebilir ve köyü fullleyemeyebilirsiniz. Şimdi isterseniz bir sonraki saldırımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar yine karşımıza belediye binası on iki neredeyse max'a yakın bir köy geldi. Buraya yine saldıracağım. Yani inşallah bir aksilik olmadan alabiliriz ama bakalım göreceğiz. Şimdi iki tane elektroyu buradan bırakacağım. Bakın orduyu buradan atacağım. Buradan da atabilirim, buradan da atabilirim. Aynı şey. Çünkü iki tarafta da üç tane alan hasarı veren savunma binası var. Yavru ejderhayı buradan atmamın nedeni elektrolar bu tarafa kaymasın diye. Eğer burada bina olsaydı bu tarafa atardım. Zaten elektroların vuracağı elektrik bu tarafa sekeceği için bu tarafa atmaya çok e, yanaşmadım diyelim. Şimdi bakın elektronun bu tarafa daha gitme ihtimali var ya. Hemen şurayı temizleyeceğim. En fazla buradan böyle dönecekler. Zaten hava savunması olduğu için bize biraz e, sorun çıkartacak. Daha da fazla beklememize gerek yok bence. Şimdi şöyle bir tane ejderhayı buradan bırakacağım. Aynı zamanda kralı buradan bırakacağım. Kraliçeyi de buradan bırakabiliriz. Daha fazla beklememe gerek yok. Süremiz yeterli bence. Hemen şuradan tüm orduyu bırakıyorum. Arkasından balonları. İlk amacım şuradaki çoklu cehennem kulesini ve buradaki binaları alabilmek. Muhtemelen rakibin kraliçesi bizim tüm orduyu, daha doğrusu kahramanlardan kral ve kraliçeye biraz hasar verecek diyecektim. Kralı öldürmüş. Olur öyle, yapacak bir şey yok. Şimdi ilk öfke büyüsünü şöyle bırakacağım. Diğerini de şöyle bırakacağım.
İçeriye düşer misin? Lan adamsın lan sen. Hava patlatıcı ilk defa bir işe yaradı. Ordumuzu kurtardı. Şimdi kraliçemiz ölmesin diye yarasaları buradan atacağım. Çok fazla beklememe zaten gerek yok. Ordumuzun bir kısmı alt taraftan yürüyor. Kraliçemizin hayatta olması bize ekstra bir güvence sağlıyor. Bunun dışında elimizde halen üç tane dondurma büyüsü var. Şuna bir tane şimdiden atalım. Bir tane şuraya bırakacağım ve bir tane daha şuraya bırakacağım. Çünkü burası bana biraz sorun çıkartacakmış gibi hissettim. Ki zaten şu an çıkartacak bence. Bir an önce onu alamasalar bile biraz hasar verecekler bence. Aldır lan, helal olsun valla. Yani gördüğünüz üzere yine belediye binası kraliçemi öldürtmem. Bak ilk defa kraliçem düzgün iş yapıyor. Duvara takılmıyor diyecektim. Az önce bu hayvan buradaki duvara kırıyordu değil mi? Bak tıklayamıyorum. Az önce o buradaki duvara vurdu, ben onu gördüm. Unuttum söylemeyi, konuşmayı. Olmaz böyle. Yine kendisini toparladı. Bu yüzden kraliçemi öldürtmeye böyle içim el vermedi. Yani belediye binası on iki bir köy yine. Ee, çok zorlandık mı? Zorlanmadık. Gördüğünüz üzere çok böyle bir de sakin dalıyoruz artık. Rakibimizi fulleyeceğimizi bildiğimiz için hiç kendimizi kasmıyoruz. Ordumuz zaten istediğimiz yere gidebiliyor. Öfke büyülerini zaten düzgün bir şekilde kullanabiliyoruz. Ee, bunu siz de yapacaksınız. Ben size inanıyorum. Yani kendinizi dediğim gibi kasmayın. Her türlü köyü fullleyebileceksiniz. Birinci ordunuz her zaman aklınızda bulunsun. Süper okçu yarası ordusu. Rakibin üzerine göre ordu değişebilirsiniz. Diğer ordumuz Ejderha yarası ordusu. Bundan sonra sizlere Blizzard usulü saldırıları da göstermeye çalışacağım. Yani bol bol saldırı videoları gelecek. Eğer zaten buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenirsiniz diye tahmin ediyorum. Şimdi isterseniz son saldırımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef videomuzun sonuna geldik. Son olarak bir saldırı daha yapmayı planlıyordum ve belediye binası on üç bir köye saldırmayı planlıyordum ama hem rakip bulamadım hem de gerçekten çok fazla işim olduğu için e, videoyu sonlandırmam gerekiyor. En azından yaptığım üç saldırıyı sizlere paylaşmaya çalışacağım. E, isterseniz o üç saldırıyı arka arkaya yaptığımda sizlere bir göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın dün yaptığım bir saldırı, maalesef süreden kaldım çünkü e, bazen saldırı esnasında sağa sola dalabiliyorum. Zaten videoda olmadığım için çok da umursamamıştım saldırıyı. Bugün yaptığım üç saldırıyı göreceksiniz şöyle. Aldım, aldım, aldım arka arkaya, zaten bu üçünü paylaşacağım. E, son olarak bir saldırı daha yapmaya çalıştım ama maalesef burada e, süreden kaldığım için bunu çok eklemeyi düşünmüyorum. E, çünkü çok fazla araç geçtiği için bayağı bir geç başladım saldırıya. Ama sorun değil. En azından sizlere orduyu gösterdiğimi düşünüyorum. Bu orduyu kullanarak çok rahat bir şekilde köyleri fullleyebilirsiniz. Dediğim gibi sizlere ordunun linkini paylaşacağım. Oradan bu orduyu çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar bana destek olmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.